Shopify, e-ticaret dünyasına adım atmak isteyen girişimciler için mükemmel bir platform. Şimdi Shopify'da nasıl hesap oluşturabileceğinizi adım adım anlatacağız. İlk olarak Shopify'in resmi web sitesine gidin. Ana sayfada sağ üst köşede bulunan Get Started veya Başlayın butonuna tıklayın. Karşınıza çıkan ekranda e-posta adresinizi girmeniz istenecek. E-posta adresinizi doğru ve güncel olarak girdiğinizden emin olun, çünkü hesap aktivasyonu ve diğer bildirimler bu adres üzerinden yapılacaktır. Bir sonraki adımda güçlü bir parola belirleyin ve mağazanız için bir isim seçin. Parolanızın güvenli olması, hesabınızın korunması açısından çok önemlidir. Mağaza adı ise markanızın kimliğini yansıtacağı için dikkatle seçilmelidir. Devam ettiğinizde sizden bazı temel bilgileri doldurmanız istenecek. Bu bilgiler, mağazanızın adresi, telefon numarası ve mağaza sahibinin adı gibi bilgileri içerir. Bu bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra, Mağaza Oluştur butonuna tıklayın. Hesabınız oluşturulduktan sonra, Shopify sizi mağazanızın yönetim paneline yönlendirecek. Buradan, mağazanızı özelleştirmeye başlayabilirsiniz. Temalar, ödeme yöntemleri ve ürün ekleme gibi işlemleri buradan gerçekleştirebilirsiniz. İşte bu kadar. Artık kendi Shopify mağazanızı oluşturmuş durumdasınız. Mağazanızı kişiselleştirerek e-ticaret dünyasında yerinizi alabilirsiniz. Bir sonraki adımda, mağaza kurma ve ürün ekleme konularında size yardımcı olacağız. Şimdi, kendi mağazanızı açma zamanı. Shopify'a hemen kaydolun ve e-ticaret yolculuğunuzda ilk adımı atın.